Gökdelenlerin arkasında kartondan evlerde yaşayan insanları görmezden gelmek suretiyle dünyaya medeniyetin efendisi gibi kendisini takdim eden sahte medeniyet mensubu insanların hikayelerinin sizin üzerinizde nasıl bir anlayışa sahip toplum olduklarını göstermek için uydurulmuş o hikayelerinden insanlık dersi almanız istenir. Bizim öyle bir insanlığa ihtiyacımız yok. Bizim insanlığımızda cennet anaların ayağının altında. Allah'ın rızası ananın babanın rızasında. Bizim medeniyetimizde komşusu açken kendisi tok yatan bizden değildir anlayışı egemen. Bizim medeniyetimizde ben neysem kardeşim o olması gerekir anlayışı egemen. Biraz önce söyledik. Yani kendim için istediğimi kardeşim için de istemem. Benim imanımın şartı. Bunu beceremiyorsam o zaman cenneti hak edecek bir iş yapmamış oluyorum. Bizim medeniyetimiz bunu ortaya koyar. Nitekim yine uygulamalardan gördüğümüz kadarıyla bizim medeniyetimizin zekat verecek insan bulunamayacak zamanı yaşadığını görmüşüz biz. Tarihten okuyoruz. Toplumsal manada refah öyle yükselmiş ki insanlar zekat verebilecek fakir bulamamışlar. Tabii bizde genelde Ramazan ayları geldiği zaman zekat dağıtımı yapılır. İaşe dağıtımı çokça yaygın bir pozisyondur. Onun için insanlar yapar. Genelde mantık şu. Ya para verirsek belki de götürür işte başka işlerde kullanır. En iyisi ben yiyeceğine içeceğine yardımcı olayım. Gönlüm huzurlu olsun düşüncesiyle böyle yapılır. Günlerden bir gün geçmiş vakitte bir arkadaş dedi ki ya birkaç iaşe paketi var. Bunları çevrende birileri varsa onlara ver diye haber göndermiş. Gittik. Allah sizi inandırsın. 2 kilogramlık, 3 kilogramlık poşetler. 3-5 tane aldık, neyse ihtiyaç sahiplerine verdik. Şimdi düşünüyorum. Yani siz 2 kilogramlık, 3 kilogramlık iaşe paketi yapıp insanlara bunu taksim ettiğinizde ortaya şu çıkıyor. Bugünkü uygulamaları görünce söylüyorum. İaşe yardım enflasyonu çıkıyor. Çünkü bir eve bir yardım götürdüğümde kapı açıldığında odanın tabanında derneklerden, vakıflardan alınmış bir sürü yağlar, salçalar, pirinçler vesairelerin olduğunu gördüm. Kaç yerden iaşe yardımı alınıyor ise bunu gördüm gözlerimle yani. Bunu yapmak yerine şimdi akıllıca bir yöntem uygulasak. Diyelim ki mesela işte şurada ihtiyaç sahibi birisi var. Bunun neye ihtiyacı var? Öyle 1000 lira, 1000 lira, 1000 lira sağa sola dağıtmak yerine bu kişinin ihtiyacını gerçekten ortadan kaldıracak şekilde bir yardımda bulunsak veya bazen bakıyorsunuz işte insanlar ticarette iflas ediyorlar. Aslında o adam ticaret ehlidir. Yapmış olduğu yanlıştan olabilir, başka sebeplerden olabilir, iflas etmiş. Ona küçük küçük parça parça zekatlar verip hayatını devam ettirmesini düşünmek yerine onu ayağa kaldıracak şekilde yardım yapılsa, tekrar ticaretine devam etmesi sağlansa onun da zekat vermesine yeniden zemin açılacağı için doğru bir iş yapılmış olur.